İzmir'e göktaşı düştü. Uzman isim uyardı, bu daha başlangıç, devamı gelecek. Türkiye'de saat 1:45 sıralarında İzmir ve çevre illerde cep telefonu kameralarıyla çekilen görüntüler heyecanlandırdı. Göktaşı düşmesi olduğu iddia edilen görüntülerle ilgili, Ege Üniversitesi Gözlemevi Müdürü Doçent Doktor Hasan Ali Dekalitre konuştu. 24 Temmuz'da başlayan perseid meteor yağmuru 24 Ağustos'a kadar devam edecek. Önümüzdeki günlerde bu sayı artacak, dedi. İzmir ve çevre illerde Twitter kullanıcıları yüksek ses ve ışık görüldüğünü öne sürdü. Konuyla ilgili herhangi bir resmi açıklama gelmedi. Kullanıcılar paylaştıkları fotoğrafla çok sayıda tweet attı. Oyuncu Berna Laçin'de meteorun düşüşünü Bodrum'da gördüğünü ifade ederek, "Bodrum, gökyüzünde kayan o gördüğüm dev şeyi gördün mü?" ifadelerini kullandı. Bu daha başlangıç, önümüzdeki günlerde artacak. Ege Üniversitesi Gözlemevi Müdürü Doçent Doktor Hasan Ali Dekalitre ise olayın perseid meteor yağmurundan bir parça olduğunu söyledi. Dekalitre, 24 Temmuz'da başlayan perseid meteor yağmuru 24 Ağustos'a kadar devam edecek. Önümüzdeki günlerde bu sayı artacak, dedi. İzmir'den görülen göktaşının yeryüzüne inmediğini vurgulayan Dekalitre, gökyüzünde parçalandığını dile getirdi. 13-14 Ağustos'ta zirveye çıkacak. Meteor yağmurunun 13-14 Ağustos'ta maksimum seviyeye ulaşacağının altını çizen Dekalitre, bu meteor yağmurunun başlangıcında ve bitişinde saatte 5-10 tane göktaşını görebileceğiz. Ancak 13-14 Ağustos'ta saatte 60'a yükselecek. Tam bir görsel şölen olacak. Saat 22'den sonra gökyüzüne bakmak gerekiyor, diye konuştu.